Merhabalar, Duyguların Dili programına hoş geldiniz. Bugün ilişkilerde önemli ve dikkat çekici bir konu olan duygulara, düşüncelere ve davranışlara odaklanmada hangi hataları yapıyoruz? Neye dikkat edersek ilişkimizde daha çok sevilir, daha çok anlaşılır, daha çok yönetebilir hale geliriz. Bunun sırlarını bugün sizinle paylaşacağız. Bir örnekle başlayalım. Salata tabağı sertçe ortaya kondu. Davranışı fark ettiniz. Sert konan bir salata tabağı. Bu bir davranış. Peki bunun arkasında yatan duygu düşüncenin ne olduğunu o an dikkat edebiliyor musunuz? Yoksa bu davranışın neden yapıldığını düşünerek neden sert koydun? Ben sana ne yaptım? Suçlamalar, anlaşma, anlaşmamazlıklar ya da farklı ifadeler mi kullanıyorsunuz? Duygusal zekası yüksek bir çift böyle bir davranışla karşılaştığında öncelikle ne yapması gerekir? O sert konan tabağın arkasındaki bir duygu olup olmadığına yoğunlaşır. Mesela hangi duygu olabilir? Eşinizle çok ilgilenemiyor olabilirsiniz. Evden bir süredir uzak olabilirsiniz. İş yoğunluğuyla ilgilenmemiş olabilirsiniz ve eşinizde duyguda daha ziyade ilgisizlik ve değersizlik duygusu olabilir. Acaba siz davranışına değil de sözü duygusuna yönelseniz, bugünlerde değersiz hissettiğini düşünüyorum, seninle ilgilenemedim deseniz, acaba tabağın bir sonraki konma şekli nasıl olurdu? Peki bu duygunun arkasında bir seviye daha üste çıkalım. Acaba hangi düşünceler var? Sizin onunla ilgilenmediğinizi, sadece kendinizle ilgili işleri yoğun olarak düşündüğünüzü, kendini düşünmediğini, bununla ilgili düşünceleri varsa, bir de bu tabaktan sonra seninle bugünlerde ilgilenemediğimin farkındayım, bunu fark ettiğinizi söyleseniz, o tabak acaba bundan sonra nasıl gelir? Aslında ilişkilerde anlamlandırırken çarpıtma hataları, silmeler ya da genellemeler yapıyoruz. Mesela bir sessizliği nasıl okuyoruz? Sessiz kaldığında eşim bana olumsuz bir düşüncesi varmış gibi bir duyguya da kapılabiliriz. Beni sevmiyor mu? Acaba benimle ilgilenmiyor mu? Bana değer vermiyor gibi düşünceler gelebilir. O zaman bir davranışı doğru anlamanın sırrı kişinin duygularınızı açık ve net bir şekilde ifade etmek. Bu sessizliğin bana şunu hissettiriyor, değersiz hissediyorum, benle ilgilenmediğini düşündürüyor gibi konularla aslında açık net bir iletişime geçtikten sonra ne hissettiğinizi, ne düşündüğünüzü ifade edebildiğinizde ve bunu doğru mimik, doğru ifadelerle konuştuğunuzda zannedersem çok daha harika sonuçlar alabilirsiniz. O zaman biz şu gerçeğin ne olduğunu netleştirmemiz gerekiyor. İlişkide bir gerçeğe yoğunlaşacaksak Acaba sessizliğin arkasındaki, davranışın arkasındaki gerçek nedir? Benim duygum, öznel duygum, düşüncem bu mu? Yoksa gerçeğin kendisi nedir? Bunu netleştirdiğinizde ilişkilerinizi doğru anlamda, doğru bir süreçle yönetmiş olursunuz. Zihnimizin bize her zaman çarpıtmalar yapabileceğini unutmayınız. Sessiz eve giren bir eş karşısında sizle ilgilenmediğini düşünmek, size değer vermediğini düşünmek hikayeleştirmedir. Oysa ki gerçek o gün çok önemli bir konu olmuş ve dalgın olmuş olabilir. Dikkati kendinde olabilir. O zaman esnek düşünme, farklı açılardan bakma, olayı empatik olarak düşünme, karşıdakini kendi yerine koyarak yeniden değerlendirme bu anlamda da bize güzel sonuçlar sağlayabilir. Bugünkü konumuz ilişkilerde davranışlardan daha ziyade duygu ve düşüncelere nasıl yoğunlaşmalıyız? Dikkat ve odağımız duygu düşüncelerde olduğunda iletişimi doğru yönetmenin sırlarını elde etmiş oluruz. Haftaya yeni güzel bir konuyla görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.